Saklı Lezzetler'den herkese merhaba. Bugün sizlere e, günlerin vazgeçilmez salatası olan patates salatasının tarifini vereceğim. E, umarım beğenirsiniz. Patates salatasının şimdi malzemelerini sayıyorum. E, dört tane e, haşlanmış patates, e, yarım limon, bir tane soğan, bir çay bardağı kadar zeytinyağı e, ve de maydanoz. E, ayrıca biraz da pul biber kullanacağım e, salataya tat katması için. Şimdi öncelikli olarak e, soğanımızı e, piyazlık olarak doğrayıp bunun üzerine tuz ekleyerek soğanın acı suyunun e, gitmesini sağlayacağız. Şimdi şimdi soğanlarımızı kabımıza koyduk. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzu iyice gezdirerek döktüm ve yaklaşık olarak on beş yirmi dakika e, tuzla acı suyunu salmasını bekleyeceğiz. Evet, soğanlarımızı beklerken patateslerimizi kesiyoruz. Çok küçük kesmemeye dikkat edin. Bu arada patatesler için haşlamalık patates almalısınız. Kızartmalık patatesler çok kötü oluyor. Bu konuda da bilginiz olsun. Ben şu anda dört patates yaptım. Üstlerini bir parmak geçecek kadar suda haşladım. Patatesin olup olmadığını, her patates çünkü farklı olabiliyor. Olup olmadığını bir çatal yardımıyla test edip o şekilde yaptım. Şu şekilde içine batırarak eğer e, tamamen içine giriyorsa zaten patatesleri o şekilde aldık. Eğer fazla haşlarsanız patatesler zaten patlayacaktır. Evet, patateslerimi bu şekilde doğruyorum. Şimdi soğanımın suyunu sıkacağım. İyice suyunun çıktığından emin olun. Midenize dokunmasın.
Daha sonra böyle patateslerin üstüne dağıtıyorum. Sonrasında yaklaşık yedi sekiz dal maydanoz. Bu maydanozları yıkayıp sonra kuruttum. Aklınızda olsun. Yaş yaş yaparsanız güzel olmuyor. Çok küçük değil. Bir bu şekilde. Bir de şu şekilde yapacağım. Yeterli. Bunu da bu şekilde yaptıktan sonra sıra geldi yağıma. Limonumu sıktım. Yarım limon. Yağın içine koydum. Burası önemli. Normalde ayrı ayrı da koyabilirsiniz ama yağlı limonun birbirine karışması çok önemli. Bakın birleştiği zaman çok güzel bir renk alıyor. Ben bunun içine biraz da pul biber koyuyorum. Nefis bir tat. Evet, şu anda gezdirerek malzemelerin üzerine gezdiriyorum. Şimdi bir hafif kaşık yardımıyla, çok fazla da kaşıkla ezebiliyor salatayı. Biraz elim, biraz kaşık yardımıyla bu malzemelerin iyice birbirine karışmasını sağlıyorum. Biraz dinlendirdikten sonra bunu servis edebilirsiniz. Evet, salatamız hazır. Evet, bir tarifimizi daha sizlerle paylaştık. Umarım beğenirsiniz. Bizleri takip etmeyi, abone olmayı, kanalımıza abone olmayı e, unutmayın. E, başka tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.